Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Last Group Out adında bir oyun oynuyoruz. Çok garip bir oyun. This mod intended for new players, you will not lose items on it. Tamam. Yeni oyuncular için yapılmış. İtem de kaybetmeyeceksiniz diyor. Loot'unu seç diyor. Tamam, M4 seçelim. Bu arada online'ı da var. Ha, server yok. Ha, public yapamayız ki. Tamam, arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Ayrıca online'ı da var. Şimdi envanter böyle perksler merksler var. Harita var mı? Yok. Dur. Settings. Main menu. Çünkü şey yok. Server yok değil mi? Yok. Offline oynayacağız, okey. Savaş oyunu. Şu an botlar vardır diye düşünüyorum. Loot mut yapılamıyor, biliyor mu? Oha. Yapılıyor. Ya bu ya da burası benim şeyim, bilmiyorum. Şey muhabbet arkadaşlar, neydi o oyun? Oyun oynamıştık bu kanalda da. Onunla aynı tarzda. Travel ya. Ha, nereye? Downtown'a gidelim hadi. Şimdi online olsaydı, oyuncu olsaydı güzel olur. Oğlum niye gece lan? Neyse. 520 saniye. Şey var mı? Bot var mı şu an? Harita var mı? Harita da yok. Loot mu yapıyorum ben şu an? Birisi kapı açtı ha. Aha. Tamam. Oyuncu varmış. Onu düşürüyor. Şey var mı? Ha, şeyleri burada. Şu mermiyi alalım.
7.62 39 kullanıyor. Ben ne aldım? 7.62 39. Flashbang aldım. Şunun şarjörünü çıkartalım. Şey yapamadım. Neyse. Ya bunlar ne bilmiyorum. Topluyorum da. Aha, map. Bu işime yarar. Yerim kalmadı sanırım. Kitaplar ne işe yarıyor bilmiyorum. Okunuyor mu burada? Burada okunmuyor en azından. Şöyle bir şey yapalım. Çorba. Onu da alalım. Şimdi harita açabiliyor muyum? Use. Ay, şey olarak göstermiyor. Okey. Yani buradaki başka şeyleri göremiyorum. Extract'ı nereden yapıyoruz? Bu saniye içinde otomatik çıkıyor mu? Yoksa çıkış bulmamız gerekiyor mu? Onu da bilmiyorum. Biraz daha oyuncu olması lazımdı. Şunlar mesela ne? Ha, burada bir binaymış. Nasıl gireceğim buraya? Buraya bayağı büyük bir yer. Hospital Utilities diyor. Extract. Lan dedim ateş etmeyecek herhalde. Etti ama. Al hadi şunu kullanayım ben. Şunu da kullanayım. Bunu da kullanayım. Okey. Para. Parayı alayım. Box of Nails. Gerek yok çiviye.
Ha oğlum burada az önceki yermiş sanırım burası. Evet. Ey. Yanlışlıkla burada reload yaptım. Neyse, önemli değil. Şimdi 250 saniye içinde çıkacak mı otomatik yoksa benim çıkışı bulmam mı gerekiyor? Onu hala şey yapamadım, çözemedim. Bu bıçak. Ha, Q ile tekrar alıyormuş, okey. Yani çöpün içinde ne bulabilirim ki yani? Bunlara giremiyoruz. Konteynerlara yani. Şey arıyorum şu an, çıkış arıyorum. Bulabilir miyim diye ama. Auto extract mesela işaretliydi. Acaba onunla alakalı bir durum mu? Bu süre sonra otomatikman çıkacak mıyım? Paraları topladım yine. Bunun loot'u iyiydi lan sanki. Civilian rifle diyor. Şunu istiyorum da sanırım takamıyorum çünkü şey. Biri geliyor. Ha, kıyafet falan da var. Nasıl takacağım? Pockets, police armor. Al, küçük bir çanta taktım. Ona da şunu koydum. Gördüm. Hala bir koşma moşma sesleri var da. Şunu bir kullanalım. Mermim kalmadı, gördüm. Reload yapacağım şimdi. Okey. Onu alayım yine de. Doldururuz. Mesela şarjör nereye gidiyor? Yoksa mermi olarak mı? Direkt mermi olarak var. Şarjörü yok. Okey. Armor yerine mi bunu takıyorum? Onu da çözemedim açıkçası. Okey. Neyse. Devam ki. Helikopter.
Oraya nereden geçeceğim? Geçti gitti lan. Nereye gitti o? Silahı da güzel gözüküyordu. Sıkıntı yok, iyiyiz. Pompalı boş ver. Onları boş ver. Şunu alacağım. Sonrasında başka... Yani kıyafet hala takamıyorum. İlginç. Nereye kaçıyorsun lan? Şu daha iyi ondan. Discard. Şimdi ben mesela bu sürede çıkacak mıyım? Umarım beni çıkartır. Dur ölmeyek de. Tamam, çıkartıyormuş. Çok güzel. Otomatik çıkartıyor. Şimdi buraya depoya koyalım. Hızlı bir şekilde koyma yok mu? Onu çözemedim. Direkt sürüklemem gerekiyor. Şunlara mesela bir şey yapabiliyor muyum? Onu da bilmiyorum. Sabun yani. Map. Onu da attım. Şunu da attım. IFAK falan kalsın. Tamam, bunlar kalsın. Bunlar güzel. Okey. Tekrar gidiyorum. Şey falan vardır muhtemelen. Hani işte git şuraya sat falan. Perk alalım. Sharpshooter. Neymiş bu? On grit accuracy. Şey, isabetlilik sağlıyor. Hunger'ı arttırıyor. Trade you find using money in... Aa bak. Bunu açtım. Daha fazla para bulacağım şeylerde. Ha, buraya item falan veriyorsun. Şey oluyor. Bir şey üretiyorsun. Tamam. Burada. Evet. Takas. Al şunu satayım sana reis. Bir şey selleyeceğim ha.
Ha, buraya koyuyoruz. Okey. Oha, 500 dolar ediyor lan. Bunlar iyi para ediyor. Flashları falan da sat. Haritayı da sat. İyi para yaptık lan. Ekmek falan satıyor. Çok önemli değil. Şeyi var, bir de görevi var sanırım. Sadece strong dedi ama görev aldım ben. Journal. Rabbit stew, baked beans ve bread topla diyor. Okey. İğrenç bir şarkı. Var mı buralarda falan başka konuşabileceğim birileri? Bak buraya da bir şeylerle yapıyorsun. Tamam, kendin bir şeyler üretiyorsun. Ha, burada da trade. Bu ne satıyor? Bandajlar, medkitler falanlar fistanlar. Bundan da görev alalım. Bu yine bir şeyler söyledi. Find some food diye bir görev aldık. Okey, gidelim. Yeterince mermim var. Biraz daha hard. Mesela military base'e gidelim. Acaba auto extract'ı yapmasam şey mi oluyor? İstediğim zaman ben kendim mi çıkış atıyorum şu süre geçtikten sonra? Bilmiyorum. Öğreniriz. Biraz zor bir yere geldik. Ama mermim yeter diye düşünüyorum. Bayağı vardı. 128 mermi var. Şurada da var biraz. 176 tane. Ulan. Nerede yazıyor? Önümde mi yazıyor? Şey kötü oldu. Canı bayağı azmış. Hani nerede military? Şurada bir yer var sanırım. Yok mu? Aha. Orada bir daha var. 918. Oo, güzel çantası varmış. Tamam, büyük çanta aldık. Hadi şimdi şunu da alalım. Olur da şey bulamazsak. 918. PP9 var bunda da. Bunlar çok çabuk ölüyor ya. Karanlık oldu. Ha, şey F'ye basınca ışık açmaya çalışıyor ama ışığım yok sanırım. O yüzden açmıyor. Tuvalet kağıdı var burada.
Nereden kapı açıyorlar? Aha. Mosin. Görmüyorum. Bir de çok karanlık oldu şu anda. Allah. Öldü mü lan? Ölmedi. Şunu şuraya al. Bunu buraya al. Bunu buraya al. Bunu da şuraya al. Bu ne? Mosin mi bu? Şu an AK. Hayır lan, şeye bastı. Dur. 1-2 nasıl geçiyor? Böyle. Tamam, bu Mosin şu an. Bunda ne var? 5.56. Tamam, şunu da alayım. Şunu çıkartıp bunu takabiliyor muyum? Evet. Ha, bu balistik helmet'miş. Tamam, sat. Sal. Çok karanlık oğlum burası. Şu an sniper'la geziyorum. Böyle yapınca ikinci silaha geçiyorum. Okey. Oğlum nereden sıkıyor? Çok karanlık. Hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Askeriyeye geldik. İyi item buluruz diye. Hiçbir şey görmediğim için. Oğlum başkaları da çatışıyor ha. Flashlight olan bir silah var mı? Aha. Bunu atsam mı ya? Açamıyorum ama şu an.
Bakayım. Underbarrel. Stock. Ne olduğu gözükmüyor da. Açmıyor da şeyi. T. Ha, okey. Onda bir şey yok. Bunda da yok. Tamam neyse böyle şey yapalım. Tekliyle oynayalım. Burada bak birileri ölmüş. Ben öldürmedim. Ha ben öldürdüm lan bunu. Şu ne? Bıçak. Toothbrush Allah'ım. Diş fırçası. Tamam dışarıda yine biraz zor oldu. SBS. Şeyini ha sadece ha okey. Dur bir dakika o zaman. Doğru mu anladım? Ha çıkartmak lazım ki şey yap diyor. Mosin. Neyse ben şunu alıyorum. Orange'ı yiyeceğim. Başka bir şey yok. Okey. Ağır oldum. Şunu atacağım. Devam edelim. Ölmedi lan tekte. Bir tane de muz yiyelim hadi. Var mı başka? Yok. Bir cam basıyorum. 90 saniyemiz kaldı. Şunu da alalım. Daha boşuz ya. Yani baksana loot'a abi. Kibrit mübrit çıkıyor. Yapıştırıcı mapıştırıcı.
Boiled water bulduk bir tane. Pişmiş şey. Kaynamış su daha doğrusu. Başka hiçbir şey yok abi. Loot çıkmıyor. Oğlum kule. Öldürdüm. Oy. Daha iyisini buldum benim elimdekinden. Sıkıntı yok. Çıkma. Sakın çıkma, dur. 19 saniye dur. Hadi lan yürü. Son 10 saniye. Aldım valla. Tamam. Tamam, okeyiz. Bir daha girerken şeyi kapatacağım ama. Otomatik çıkmayı kapatacağım ki şey olmasın diye. İstediğim zaman çıkalım süre dolduğunda. Hey, item çıkardık ha. Şunu çıkardık. Şunlar çöp de. Şunlar yine satılacak. Şunu da koy. Şunun mermisini de mi koydum? Ha, bunu alacağım. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.